Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için izleyene özel bir tarot açılımı yapacağım. Sizler de herhangi bir vesileyle bu videoyu açtıysanız eğer bu falımız size özel. Fakat bunun haricinde günlük olarak sizler için izleyene özel kahve falı yorumluyorum. Ayrıca burçlara özel kahve falı ve burçlara özel tarot falı da yorumluyorum. Bütün burçların Nisan ayı için hem kahve falını hem de tarot falını yorumladım arkadaşlar. En son balık burcuyla dün tamamladım. Bütün burçların Nisan ayı kahve falını bitiş ekranında oynatma listesi olarak paylaşacağım. Burcunuzun Nisan ayı kahve falını izlemediyseniz bitiş ekranında oynatma listesinden bulup izleyebilirsiniz. Ayrıca burcunuzun tarot açılımını izlemediyseniz onu da oynatma listelerinin içerisinde bulup izleyebilirsiniz kendi burcunuzun falını. Nisan ayı açılımlarını böylelikle tamamladık. Bunun haricinde aşk açılımlarına da başlayacağım yarın itibariyle. Aklımdaki kişi açılımıyla başlayacağım arkadaşlar. Burçları tamamladıktan sonra artık aşk açılımlarına geçiyorum. Bunu da bir hatırlatmasını yapayım. E, bu arada ilk kez karşılaşıyorsanız da e, videolarımdan haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı ve videonun sonunda videomu beğenirseniz beğeni ve yorumlarınızla da beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Ve bütün hatırlatmalarımı yaptıktan sonra şöyle hemen sizlerin niyetinize kartlarınızı seçmeye başlıyorum. Klasik destemizden on adet kart seçeceğiz. Daha sonra diğer kartlarınızdan da seçerek yorumlamamızı tamamlayacağız. Evet. Evet, ilk kartınız diyor ki yakın zaman önce size yapılan bir şey veya da duyduğunuz bir söz sizi biraz fazla yaralamış arkadaşlar. Yani kendinizi tabiri caizse sırtınızdan vurulmuş gibi hissettiğiniz bir şey mi duydunuz? Yani hiç beklemediğiniz biri arkanızdan konuşmuş olabilir. Ya da hiç ummadığınız birinin size dair çok olumsuz, negatif fikirlerini duymuş olabilirsiniz. Veya yapılan bir şey zorunuza gitmiş olabilir gibi gibi. Bakın yakın geçmişten bahsediyor. Yani çok uzun bir süresi yok. Hani birkaç hafta önce belki yaşanmış bir şey. Belki çok yeni. E, fakat bunun etkisi var biraz üstünüzde. E, ama şunu söyleyeyim, bunun etkisi öyle uzun süre kalmayacak. Ama bazı olaylar öyledir ya, yani sadece on dakika bile yaşasanız onu çok yoğun bir şekilde yaşarsınız. İşte burada size esas kıran şey bu sanıyorum. Böyle bir durum var şu an üstünüzde. Bundan bahsediyor arkadaşlar. Bir de bir çekip gitme isteğinize engel olamıyorsunuz. Yani bunu şöyle söyleyebilirim. Bir şeyleri yapıyorum, oluyor ama benim istediğim bu değil. Yani şu olabilir. İş hayatında başarılı olabilirsiniz ama hani nasıl desem, belki doktor olmak isteyen birisi için mühendislikte çok başarılı olabilirsiniz belki. Fakat diyorsunuz ki evet çok başarılıyım, iyi de para kazanıyorum ama benim hayalim doktor olmaktı. Anlatabiliyor muyum? Burada bu var. Yani sanki diyor ki tekrar bir şeylerle yüz yüze gelmişsiniz. Tekrar karşılaşmışsınız. Yani ben bunu yapmak istemiyordum ki fark etmek diyeyim. Bundan dolayı belki diyor çok daha radikal bir karar alabilirsiniz. Çünkü diyor ki mevcut şu an ben işi örnek olarak verdim. İş değil de hayatınızda var olan bir şey. Yani Şu anki var olan hayatınızdan çok memnun olabilirsiniz ama esas yapmak istediğim şey başka olduğu için ben şu yoldan gitmeyi düşünüyorum bundan sonrası için diyerek daha radikal bir karar almaya çok yatkın bir dönemdesiniz arkadaşlar. Bunun için de bir sekizli vadeden bahsetmiş. Yani en geç sekiz hafta içerisinde siz kesinlikle bir farklı diyeyim daha doğrusu bir değişiklik yapmak, bir yeri terk etmek veya bir amaç uğruna bir değişiklik yapmak gibi farklı yoldan gitmek gibi bir karar alacağınızı görüyorum. Ve evet, parayla ilgili tasarruf planlarının devreye girdiğini görüyorum. Paraya dair bazı gelişmelerde netlik kazanmamış olabilir. Yani şu var, belki siz bol bol harcamak istiyorsunuz ama önünüzü göremiyorsunuz. Hani tamam bir para gelecek ama bu paranın ne zaman geleceği belli değil. En azından o para gelene kadar idare etmeliyim ya da maaşıma zam gelecek ama ne kadar olacağı belli değil. E, bu yüzden ben idareli davranayım gibi. Bu ara birazcık daha tasarruf planları gündeminizde olabilir arkadaşlar. Bu yüzden harcamalardan kısmak veya yatırımları e, birazcık daha yönetmek diyeyim aslında. Yani işte her ay bir tane atıyorum şu anda çeyrek altın alıp köşeye koyuyorsanız, yani bu ay acaba onu yapmasam mı? Çünkü belli değil. Hani tekrar bozdurmak zorunda kalabilirim gibi gibi, yani bu verdiğim örnektir. Buna benzer durumlar yaşayabilirsiniz. Ve bu kartınız da aslında şuna benzer bir şeyden bahsediyor arkadaşlar. Kaderde bir değişiklik diyor. Yani işte bunu tam olarak cümleye belki dökemiyorum. Tam net olarak ifade edemiyorum ama işte bunun gibi yani bir şey var. Şu an hayatınızda olan fakat memnun olmadığınız için değiştirmek isteyeceğiniz, bu yüzden de hayatınızda hakikaten şu önümüzdeki bir aylık, iki aylık süreçte ciddi anlamda radikal kararlar alabilirsiniz. Ya tamam çok iyi bir işim var, çok da güzel bir şehirde yaşıyorum ama ben şu işi yapmak ve şu şehirde yaşamak istiyorum. Ya da ne bileyim ben evliyim ama evlilik bana göre değil. Ben kendi başıma yaşamak istemeyi isteyen biriyim. Hani bundan hoşlanan biriyim. Bu yüzden bundan sonra tek yaşamak, bak, bakın bunların hepsi radikal kararlar. Yani değişik bir değişikliğe gitmek gibi. İşte hayatınızda bu net bir şekilde olacak. Şu önümüzdeki bir iki aylık süreç sizin için kritik. Çünkü bazı şeylerin analizini zihninizde yapmaya başlamışsınız. Benim verdiğim örnekleri kişiselleştirmeyin. Aklıma gelen şeyleri size daha net ifade edebilmek adına ilk aklıma gelen örneklerle veriyorum arkadaşlar. Hangi konuda yaşarsınız ben bunu bilemem. Ama benzer şeyler olacak. Evet, yorgun olduğunuzu görüyorum ama yorulsanız da arkadaşlar şikayet enerjisi üstünüzde çok uzun süre durmuyor. Bir şeylerden şikayet etseniz de yine siz yapıyorsunuz onu. Ya yoruldum, sürekli ben mi uğraşacağım bununla diyorsunuz ama gidiyorsunuz yine siz uğraşıyorsunuz gibi. Belki de bu tavrınız insanları alıştırıyor olabilir. Yani diyor ki tepkilerinizi veriyorsunuz ama belki net olarak vermeniz gereken tepkiyi vermediğiniz için yine siz devamlı bir şeyleri toparlıyorsunuz. Çok fazla birilerinin veya bir yerlerde bir şeylerin arkasını topladığınızı ve düzenlediğinizi görüyorum. Bu da sizi yoruyor. Yani kendi işinizin haricinde ekstra bir şeyleri düzeltmek için efor harcamak gibi bir durumunuz var.
Kısaca bundan bahsediyor. Evet arkadaşlar, kendi hislerinize kendiniz bile şaşırabilirsiniz. Çünkü diyor ki hani öyle şeyleri öyle e, mantıksız diyeceğim artık. Hani olmadık zamanlarda hissetmek. Ne alaka ya? Hani bir anda içime doğdu bir şey ve bir anda gerçekleşti dediğiniz, işte bu denli öngörülerinizin tutarlı olduğu ve hislerinizin kuvvetli olduğu bir dönemdesiniz. Şimdi normalde de belki hisleriniz kuvvetlidir, orasını bilemem. Fakat diyor ki burada ekstra bir şey var. Yani her zamankinden farklı. Bunu da fark edemezsin. Hani kimsenin fark etmediği detayları fark etmek, hissetmek. Bu yüzden arkadaşlar daha gözünüzün açık olacağı bir dönem. Yani kandırılmaya müsait değilsiniz aslında, onu söyleyeyim. Hani e, bir şeyleri herkesten önce yakaladığınız için, o detayları fark ettiğiniz için dolayı, dolayısıyla hani bir hata yapmayacağınızı görüyorum bu süreçte. Ve beklenilen bir para geliyor sanırım arkadaşlar. Yani ya paylaşımlı bir para bu, ya da çok uzun zamandır beklenilen bir para. Çünkü ne var biliyor musunuz? Bu parayı birileriyle paylaşıyorsunuz. Bu şu demek, dediğim gibi ya miras gibi işte bir şeyden kaynaklı size de dağıtılıyor ya da sadece size gelen bir paraysa bile o kadar uzun zamandır bekliyorsunuz ki bu parayı, bu paranın size gelmesiyle yaşattığı mutluluk sizi bir sevap işlemeye, yani birilerine bir şeyler dağıtmak. Hani işte hayır lokması dağıtılır ya, misal verdim. Ya da işte bir şeyler yapıp dağıtmak. Parasal karşılığı olmak zorunda değil. Yani birilerine illa para dağıtmak zorunda değilsiniz. Bunun gibi belki birilerine harçlık vermek ama hani bu bu para geldiği için yapmak bunu. Anlatabiliyor muyum? Yani bayramdan dolayı bir çocuğa harçlık vermekten bahsetmiyorum. Ha şu olabilir. Hiç ver, normalde vermezdim ama veriyorum. Çünkü bu paranın bana getirdiği mutluluk var dediğiniz bir şey de olabilir. Bir süreç de olabilir ve altı vadeden bahsediyor. En geç altı haftaya kadar gelecek bir para bunu gösteriyor arkadaşlar. Ve duygusal olarak işleri yoluna koyuyorsunuz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ya aslında birazcık özellikle aşk konusunda kırgın olduğunuz durumlar mı vardı? Bunun kendi kendine düzelmesi. Ee, aşk konusunda sanıyorum şöyle bir şeyler olmuş. Bir hayal kırıklığı yaşamışsınız, beklentiler gerçekleşmemiş ya da birilerinin üstüne fazla düştüğünüz için şımarmış olabilirler arkadaşlar, tırnak içinde şımarmak. Ve diyor ki akışa bırakmışsınız ve yoluna girmeye başlıyor arkadaşlar. Hemen yanındaki kartınızı da gösteriyorum. Çünkü e, yanındaki kartınızdan dolayı da aşkla ilgili olduğuna emin oldum. Bakın, aşıklar kart. Yani ne diyor? Sizin aşkla ilgili bir beklentiniz işte aynı bu şekil ortaya, hani demişsiniz ki ne olursa olsun artık umurumda değil. İşte bazı şeyler böyle vazgeçtiğiniz ya da artık umursamadığınız zamanlarda tekrar size dönüyor. Şimdi bu şu da olabilir. Belki de evlisiniz. Eşinizden çok yıllarca beklentiye girdiniz. Ya bana bir hediye alsa, benim için şunu yapsa, bunu yapsa. Olmadı, artık beklemiyorsunuz. Üstüne de düşmüyorsunuz. Ne yaparsa yapsın dediniz ve bir anda sizin için sürpriz bir şey yapması. Anlatabiliyor muyum? Aynen bu şekil şeyler olacak diyor. Önümüzdeki üç dört haftalık süreçte en geç böyle bir durum olacak.
Ve bir de arkadaşlar özellikle düşünsel anlamda, zihinsel anlamdan bahsediyorum. Çok fazla yara aldığınızı görüyorum. O kadar çok düşünüyorsunuz, o kadar çok bir şeyleri kafaya takıp uğraşıyorsunuz, kendinizi yoruyorsunuz ki artık şeysiniz ya, orası hata veriyor. Anlatabiliyor muyum? Zihniniz bazen artık mantıklı düşünemiyor. Neden? Çünkü çok yoruyorsunuz. Hani bir dinlenmesi lazım, mola vermesi lazım. yirmi dört saat bir şeyleri düşünemezsiniz. Bazen uyurken neredeyse rüyanızda bile düşünüyorsunuz yani. O yüzden bir dinlen, bir mola ver diyor. Bir şeyleri e, bu kadar çok kafanıza takmanız sizi olumsuz anlamda etkileyebilir. Özellikle psikolojik olarak. Bunu yaşamamak adına biraz dinlenin demiş. Ve şöyle hemen ikinci destenizi de yaydık. Buradan dört adet kart seçeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk kartınız mezar demiş. Yani şimdi bu kart kötü bir şeymiş gibi görünse de esasında bir bitişi temsil eder. Hayatınızda biriyle olan ilişkinizi bitirmek, bir yerle olan bağınızı koparmak gibi bir bitiş, bir gidiş, bir terk ediş, bir ayrılış olabilir. Bunun daha çok sizin karar merci olduğunuz bir durumla alakalı olduğunu düşünüyorum. Yani siz istiyorsunuz bu bitişi arkadaşlar. O yüzden kötü bir şey olarak kesinlikle almayın. Bundan bahsediyor. Ve bir inancınızda bir artış var arkadaşlar. Dini e, şeylere daha çok düşkünlük, daha çok dua etmek ve bir de inancınızdan dolayı birileriyle çatışmalar yaşıyor olabilirsiniz. Hani zıt fikirlere sahip olduğunuz kişilerle de e, bu arada daha çok çatışıyor ve karşınıza çıkıyor olabilir. Yani biraz fazla muhafazakarsanız e, çok seküler insanlarla karşılaşmak gibi misal veriyorum. Tabii ki muhafazakar olmanız gerekmez. Burada e, kendi inandığınız bir şey doğrultusunda onun tam zıttı insanlarla E, muhatap olmak veya tartışmak. Bir de arkadaşlar çok dua edeceğinizi, dua enerjinizin yüksek olduğunu görüyorum bu dönemde. Aslında kimseyle tartışmadan sadece kendi, çünkü zaten inanç kendi halinde yaşanan bir şeydir. Çok fazla kimseyle muhatap olmayı gerektirecek bir durum değil. Evet arkadaşlar, size kendinizi değersiz hissettiren bir insandan bahsediyor. Bu insanın üstüne fazla düşmüş olabilir misiniz? Bakın böyle bir şey var. Biraz fazla şımartıyor, fazla pohpohluyorsunuz. Bakın burada da söylemiştim. Bu ilişki konusunda olması gerekmiyor ama hani çok yüz verdiniz, çok iltifat ettiniz, çok övdünüz diye kendini bir şeyler sanmış olabilir birileri. O yüzden diyor ki bu kişiyi kendi haline bırakın. Belki de e, bu kadar fazla geliyordur kendisine. Nerede, kim için yapıyorsunuz bilmiyorum ama böyle bir insandan bahsediyor. Ve bazı yüzleşmeler yaşayacaksınız diyor arkadaşlar. Şimdi geçmiş bir konu e, İster istemez tekrar ortaya çıkacak. Çünkü bu yüzleşme durduk yere değil. Yani bir anda karşınıza çıkmasıyla oluyor. Ya da birisi şimdi eski sevgilinizi tutup da sizinle iletişime geçerse, ya ne yapıyorsun? Şimdi sizi aldatmamış gibi sanki, size hiç yalan söylememiş gibi, hiçbir şey olmamış gibi konuşursa doğal olarak ona onu hatırlatırsınız. Hani ne oldu da şimdi yazıyorsun gibi. Bu bir yüzleşmedir arkadaşlar. Anlatabildim mi? Yani bu tarz durumlarda olabilir şu birkaç haftaya kadar. Kısaca. Ve hemen diğer destenizi yayıyoruz. Buradan da dört adet kart seçeceğim. Şöyle iyice yayalım. Evet, üst üste geldiği için şöyle iyi açılmamış olabilir. Evet, bir yalnızlıktan bahsediyor fakat bu kötü bir yalnızlık değil arkadaşlar. Tercih edilmiş bir yalnızlıktan bahsediyor. E, bile isteye şu ara yanınıza fazla kişiyi yaklaştırmıyor olabilirsiniz. Bir takım davetleri reddediyor olabilirsiniz. Veya bir yerlere özellikle tek gidiyor olabilirsiniz. Kendinizle zaman geçirmekten keyif almaya başlamışsınız sanki. Bu da güzel bir şey aslında. E, çünkü tek başınıza zaman geçirmekten hoşlanırsanız eğer, hani kimse sizi yalnızlıkla korkutamaz. Çünkü seviyorsunuz zaten yalnız kalmayı. Kimseye boyun eğmeniz de gerekmiyor. Yani kısaca böyle bir seçilmiş bir yalnızlık yaşayacağınızı gösteriyor. Evet, bir konularda tecrübeli olmaya başlamışsınız arkadaşlar. Ben artık olgunlaştım. Her şeyi gördüm. Yaşayabileceğim her şeyi yaşadım. Hani burada şu var. Birileri sizinle uğraşıp sizi kendi seviyesine, kendi tarafına ya da bir takım şeylerine alet etmek istese de siz diyorsunuz ki ben siz giderken ben dönüyordum zaten. Ben bunları biliyorum diyeceğiniz ve bu yüzden prim vermeyeceğiniz durumlar yaşayacaksınız arkadaşlar. Evet, düşün, düşün, düşün ama hiçbir yol bulamadım dediğiniz bir konu olduğunu görüyorum arkadaşlar. Yani bazı konularda ne yaparsanız yapın işin içinden çıkamıyorsunuz. Böyle olduğu zaman biraz serbest bırakmak lazım. Çünkü bir yerde düğüm olmuş artık. Elinizden bir şey gelmiyorsa evet, bir şeyleri ya akışa bırakacaksınız ya da biraz başkalarının düşünmesine müsaade edeceksiniz arkadaşlar. Çok fazla e, düşünüyorsunuz diyor. Ve bu kartınız dengeye geleceğinizi söylüyor arkadaşlar. Maddi manevi bir hayatınızda dengelenme olacak. Özellikle şu bir aylık süre zarfında, bir ayın sonunda diyeyim, gerçek anlamıyla bir toparlanma var. Hani artık nasıl davranmam gerektiğini biliyorum. Hani çok fazla para harcadıysanız evet artık daha az para harcamak, o borçları daha çok kapatmak gibi. İşte çok fazla birilerinin üstüne düştüyseniz kendinizi geri çekmek ve o, o ilişkinin düzelmesi gibi gibi birçok noktada bu dengeyi yakalayacağınızı ve dengede olmak çok önemli. Dengede olduğunuz zaman mutlu olursunuz arkadaşlar. Hiçbir şeyin fazlası, uç sınırlar iyi değildir. Kısaca. Ve bu desteden üç adet kart seçeceğim. Evet.
Evet, bazı şeylerin etkisinde, yani aslında çevrenizde olan biten bazı olayların etkisinde biraz fazla kalabiliyorsunuz. Burada sizi hüzünlendirecek bir şeylere şahit olmuş veya olacak olabilirsiniz yakın zamanda. Büyük bir olay değil ama bazen e, küçük bir olay bile e, size kendinizi hüzünlü hissettirebilir. Yani nedir? Mesela oturduğunuz apartmanda kirasını ödeyemediği için, yani pahalı geldiği için memleketine dönmek zorunda kalan bir kişi mesela sizi hüzünlendirebilir. Kendinizi onun yerine koyabilirsiniz. Yani zor bir durum diye. Mesela bunu, buna üzülmek, anlatabiliyor muyum? Bu bir örnek tabii ki de. Belki o kişi üzülmüyor bile. Belki onun için normal bir durum ama hani yaşanılan durumun şeyi sizi üzüyor olabilir. Bir de arkadaşlar aile ve akrabalık ilişkilerinizin güçlenmesinden bahsediyor. Şimdi akrabalık ilişkilerinizi bilemem ama ailecek bir daha çok bir araya gelme ve yakınlaşmalar söz konusu özellikle. E, fakat dediğim gibi akrabalık ilişkilerinizde de yaşanabilir bu durum. E, bir yakınlaşma var çünkü arkadaşlar. Samimiyet artışından bahsediyor kısaca. Evet. Sonunda diyor nezaketinizin anlaşıldığı, masumiyetinizin ortaya çıktığı, o temiz kalbinizin görüldüğü bir yerde birilerinin sizi fark etmesi. Yani kafa dengi olan böyle temiz insanlarla karşılaşacağınız bir ortama gireceksiniz arkadaşlar. Yani nasıl olabilir? Şimdi kendi kafa, kendi zevklerinize uygun kişilerle karşılaşmak gibi. Şimdi bazı insanların hayata bakış açısı da aslında e, onları temsil. Şimdi bir iş yerinde insanlarla anlaşamayabilirsiniz. Neden? Oraya geliş amacınız belli. Herkes para kazanmak için geliyor. Fakat işte bir resim atölyesine giderseniz, yani resim kursuna giderseniz orada büyük ihtimalle hayata bakış açınızın yani yüzde seksen oranında tutarlı olduğu kişilerle karşılaşacaksınız. Yani ikiniz de sanat seviyorsunuz, ikiniz de işte hayata bakış açısı olarak daha soyut şeyleri benimsemişsiniz gibi gibi. Yani burada bundan dolayı bu tarz bir şeyle, vesileyle karşılaşacağınız kişileri sevmek ve daha iyi anlaşacağınız yeni insanların hayatınıza girmesi gibi bir durumun varlığından söz ediyor arkadaşlar. Ve şöyle son destenizi de yayıyorum. Buradan da üç adet kart seçeceğim. Evet, birbirini destekleyen kartları çok uzun süre yorumlamak istemiyorum arkadaşlar. Bir üzüntüden bahsetmiş. Şurada da belirtmiştim. Sonbahar hüznünden bahsetmiştim. Orada da ne diyordu? Ee, arkadaşlar birilerinin yaşadığı bir şeylere hüzünlenmek. Yani geçici bir etkisi olan üstünüzde bir hüzün, bir şey hissedebilirsiniz. Kısaca bunu söylüyor. Ve bir yaptığınız bir şeyin pişmanlığını hissedebilirsiniz. Aa, keşke o kararı almasaydım, keşke bunu yapmasaydım, bak şunu şöyle yapsam şimdi böyle olurdu gibi. Özellikle maddi açıdan da bunu yaşama ihtimaliniz yüksek. Yani ben şu yatırımı yapacağım ama bunu yapsaydım bak şimdi şöyle olacaktı gibi. Bunu lütfen uzun süre düşünmeyin zihninizde. Her zaman söylüyorum, fırsatlar hep var. Önünüze bakarsanız sizin açınızdan toparlanmak daha kolay olur. Ama o geçmişe takılıp kalmak, aynı hataları yapmamak için sizi daha da çok geri planda tutar.
Onu söyleyeyim. Ve son kartınız gerçek aşk demiştim zaten, aşk konusunda gerçekten yaşayacağınız bir takım iyileşmeler var. Hakikaten böyle galiba. Kaçan kovalanıyor. Sevilmeyen seviliyor. Yani e, sevmeyen seviliyor pardon. Yani burada bu var galiba. Gerçekten kendinizi artık bir şeylerden umudunuzu kestiğiniz noktada birilerinin size doğru çekilmesi. İşte bu bir aylık süreçte bunu yaşama ihtimaliniz çok yüksek arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hakikaten hiç ummadığınız anlarda böyle ummadığınız kişilerin size doğru çekildiğini fark edebilirsiniz. Kısaca son olarak bunu da söyleyerek bugün de sizler için yorumladığım tarot falımızın burada sonuna geliyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz lütfen beğeni ve yorumlarınızı desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.